Bu çıkacak bak. bak. Tamam. Tamam. Haydi başlayın. Seni dostum alırım. Seni benim suya da yok. Yavaş. Döner hatta. Kulağı kapası da iyi. Benim suya da yok. <laughs> Her <gülüyor> biri de Ben güçlülim. Vülaya cana şahamaz. Hadi başlayın. Sen nam niye biraz. Bile... Bey'im Anam bildiği türküleri kimse miyim canım. Bilal Bey'im... yo anam ben şaşırdım. <laughs> ben. <laughs> ben söyleyeyim mi? Bilal Bey'im suya daldım Yoruldum yollarda kaldım Bilal Bey'im suya daldım Yoruldum yollarda kaldım yani Ben kuş gibi dümdüz düşürürüm Yer beni bir güne ya, ya ben beni bir ...güreylerdir... ...alınan mı alınan mı... ...alkınlarında düzgün düzgün... ...orunan mı... ...neri bana vermezse zorunan mı... ...yaptım ben dertli gelip... ...yürü dedim güne güne... ...bazen uza bizim ele... ...yürü dedim güne güne... ...bazen uza bizim, bizim ele... ...sakın gitme başka yola... ...ellerini tutam tutam... Gözlerine Damla. Damla. <gülüyor> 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 Mehmet Ali sen geç şimdi sen söyle hani. Arılar aldım Arılar aldım Bir güzel sevmiştim Gelin kaç tane içtin Şu gönül bahçeme sarma doktor, doktor sarma yaramı sarma derdime ilaç yok kendini <laughs> yorma sarma doktor sarma derdimi sarma derdime ilaç yok kendini yorma derdim kızın aç kaldı gireyim aman ha. gireyim hasta değil misin karın <laughs> Hadi oynayın şey söyle şey. <laughs> şey. şey. şey <laughs> Mehmet abi söyle bir tane.

you are i'm